Peki Sayın Mehmet Ali Aydınlar iyi bir Fenerbahçeli. Fenerbahçe'ye hizmet etmiş birisi.
Öyle öyle olduğunu sen söylüyorsun.
Fenerbahçe hizmet etti. Yöneticilik yaptı.
Yapmış olabilir.
Voleybol takımına sponsorluk yaptı.
Onu Fenerbahçeler değerlendirir, ben değil.
Sonra federasyon başkanıyken evet ters düştünüz.
Ters düşmedim. Ters düşmedim ben.
Biraz o konuyu açar mısınız Sayın Mehmet Ali Aydınlar'la olan relasyonu?
Açayım. Açayım. Bakın ben cezaevinde yatarken, Metris'te yatarken dışarıda eğer tersi olsaydı, içeride yatan kim olursa olsun, mahkemesi varsa, bazı olayları yaşıyorsa, ediyorsa onlarla hakkında yorum yapmazdım. Hiçbir zaman yorum yapmazdım. Gider her günde gider ziyaret ederdim. Tamam, konuşurdum, ederdim. Ha, yine kendi bildiğimi yapardım. Tamam, ben böyle düşünüyorum, yapardım. Şey, hastaneye geldiği zaman söyledim. Bakın bu tamamen bir operasyondur. Sakın tuzağa düşme. Fenerbahçe'yle ilgili hiçbir şey yok dedim. Bunun sonunda hiçbir şey çıkmayacak dedim. Göreceğiz hep beraber. Daha yaşayacağız.
Temmuz başında.
He?
Temmuz başında geldiğinde.
Tabii tabii hastaneye geldi. Asek şey Şişli Eftal'e geldi.
Etfal'e.
Gece geceleyin söyledim bunu kendisine. Bu süreç devam etti. Tamam mı? Her seferinde işte bizim yöneticilerle konuşuyor, ediyorlar. Avukatı da bana geliyor arada sırada. Tamam, Şekip Bey'in de ortağıdır. Arada sırada bana geliyor. Ve ben anlatıyorum, ona da anlatıyorum. Bak burada bu var. Ben de o ara maçları çalışmaya başladım. Tamam mı? Okuyorum, görüyorum. Tamam mı? Bak bu böyle yanlıştır, şu şöyledir, böyledir. Kendi düşüncelerimi ve anlatıyorum ona. Tamam mı? Burada bir şey yok, bunda bir şey yok. Hep süreç devam ediyor. Fakat kendisi çıktı dedi ki şey e, e, yargılama başla, başlamasına çok az bir üç dört gün vardı veya iki gün vardı. Dedi ki yargılama başlasın, kimin ne olduğunu göreceğiz. Ya biz yargılamaya <laughs> mahkemeye gidiyoruz yani. Bunu düşmanın söylemez yani. Böyle bir söz söyler mi? Bakın ben ne yaptım Mehmet Ali Aydınlar için. Bak dinliyorsa ben bunları hep duysun. Allah kimseye göstermesin. Çocuğu vefat etti. Rahmetli Hasan Doğan, ben, Cihan Kamer hemen kendisinin yanına gittik. Bunlar anlatılmaz ama içime ukde olduğu için söylüyorum yani.
Bence de anlat.
Tamam mı? Gereken neyse bize düşen görevler yaptık. Acısına her türlü katıldık. Ali Koç'la beraber özel helikopterle Mevlüt'üne geldik. Her şeyde bulunduk yani. Bulunmaya çalıştık. Acılıdır.
Olması gereken de o zaten.
Tabii yani normal bir insanın yapması görevleri. Yani demin söylediğim görev nasıl bir insani görevse bu da bir insani görevdi. Biz yerine getirdik. Sonra geldiler dediler ki yanında olan isimler kullanmıyorum şu anda. Ya buna bir şeyler ver. O ara Şekip Bey de ona bazı konularda yardımcı olmaya çalıştı. Ve tuttuk biz bas, voleybol takımını kendisine verdik, kız basketi. Gel dedik, sorumlu sensin. Ve bütün arkadaşlarıma dedim kimse karışmayacak. Verin yürüsün. Da yürüttüler.
Devre arasıydı. Tamam mı? Problem çıktı kızlar arasında. Kızlar gruplara bölünmüş. Gruplaşma olmuş. Antrenörü yanlış seçmişler. Bir sene önce başarılı olan antrenörü göndermişler. Yanlış bir antrenör getirmişler. O antrenörden dolayı menajerlerle problemler olmuş filan. Oturdum ben toplantı odasında, yönetim kurulu toplantı odasında bütün sporcuları çağırdım. Yetkilileri çağırdım. Kendisi gelmedi. Ben hepsine, ben bu kulüpte grupçuluğa karşılık bu kadar uğraş verirken siz voleybol takımının içerisinde gruplaşma yapıyorsunuz. Bunun olmaması gerekir ve bunlara müsaade etmeyiz diye konuştum. Sonra toparladık. Ondan sonra antrenörün işine son verildi. Sonra Belçika'dan kendisi antrenörü buldu. Mehmet Ali Bey kendisi buldu. Belçika'dan getirdi ve o sene kız takımı şampiyon oldu. Şampiyon oldu. Arkadan bütün bu süreç içerisinde hiçbir Fenerbahçe yöneticiyi olaylara karıştırmadım. Sanki orası kendisine bağlıymış gibi, oranın başkanıymış gibi devam ettirdim. Transfer yaptı, haber vermedi. Hiçbir, herkes kızdı. İçerideki bütün herkes ya bu ne oluyor, neye nasıl olur, böyle biz ne yapıyoruz? Hiçbir tanesine sırf karıştırmadım. Başarılı. O zannetti ki başarıları Mehmet Ali Aydınlar kazanıyor. Bütün başarıları burada da başarısızlık varsa benden ama başarı varsa Fenerbahçe'nin kendisindendir, büyüklüğündendir. Aziz Yıldırım başarı, yani takım şampiyon olur, Aziz Yıldırım şampiyon yapamaz. Fenerbahçe kendisi o arma yapar. O zannetti ki Fenerbahçe'yi işte e, git, gittik şeye, Katar, şey, Suudi Arabistan'da filan şampiyon olduk. E, o kendisi yaptı, etti, yani dünya şampiyonu yaptı zannetti. Yani orada oynadığımız rakipler hepsi zayıf. Tamam mı? Bu sene de gidiyorlar. Bu sene şampiyon olacaklar. Şimdi de söylüyorum. Tamam mı? Yani bu sene de şampiyon olacaklar. Ama ondan sonraki sene Fenerbahçe Avrupa şampiyonu oldu. Bir sene önce üçüncü falan olduk galiba. Üçüncü, ikinci, üçüncü olduk şeyde.
Üçüncü. Bergamo'ya yenilip.
Kaldı iki, üç olduk iki sene arkadan oldu. Yani bunları, bu çalışmaları yaparken de kendisine bütün yetkileri ben verdim yani. Bir başkası olsa bu yetkileri vermezdi. Yani kullandırmazdı. Bir gün kıskanmadım, bir gün etmedim. Bu kupayı ona kaldırttım.
Peki süreçteki kırgınlığınız neden kendisi?
Kırgınlığımız biz hapisteyken, cezaevindeyken göreceğiz neler olduğunu diye ortaya çıkma. Vay bilmem neler olmuş diye feryatlar gidiyor, savcıyla konuşuyor. Savcı buna ne söylüyorsa onları yapıyor. Bize ömür boyu ceza vermek için uğraşıyordu. Onları yaptılar bunlar. Yani neler var konuşmalar.
Şampiyonlar Ligi'ne gitmemenizle ilgili
Devletle, devletle olan ilişkilerdeki o tutarsızlıklar. Ya bunlara girmeyeyim. Rıdvan Bey daha iyi biliyor bu konuları.
Şampiyonlar Ligi'ne gitmemeniz?
Ali Koç ve Nihat Özdemir.